Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın amcacığım?
Sağ ol kurban. Siz de iyisiniz.
Paçaları sıyırdın.
He.
Hayırdır böyle bu soğukta?
Ne olacak ama?
Log yapacaksın.
He.
Şimdi su toplanıyor herhalde.
He he.
İçeri su mu vuruyor?
Su vuracak he tabii.
Sen de boşaltıp log yapacaksın.
He.
Amca köy yaşantısı nasıl ya?
Ya köy yaşantısını sen görüyorsun işte, durum böyle.
Yani güzel mi?
Yok.
Şimdi kimisi diyor ki köyde kalan diyor yaşlanmaz. Ya sende diş bile kalmamış. Ahın gitmiş vahın kalmış. Ne olacak? Hani köyde kalan yaşlanmaz da hani.
Ya yaşlanmadık işte, görüyorsunuz durumu. Ya. Gece gündüz çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Hiç cepte bir şey yok.
Hanım
Hanımda hayır yok.
niye?
Hanım 20 senedir hasta.
Sen demişsin ki evleneceğim param yok. Başlık parası.
Para yok ya. Bu kadar zengin adamlar vardı. Her biri 2 milyon vermedi, ben evlenirdim. Niye böyle hayatım gideydi?
Yani senin evlenmeye niyetin var.
Vermedi. Vardı ama artık geçti. Ya.
Bu saatten sonra diyorsun düşünmüyorsun.
Yok. Yok. Bundan sonra geçti.
Yok ben yo yardım etsene gene olur.
<laughs> Yok.
Bence bir sene daha hak ver onlara bak. Sen hiç çıkıp televizyonda söyledin mi böyle bir şey? Yok.
Yok. Söylemem.
Şimdi gel televizyondan söyle, 2 yılda zaman ver bunlara.
Yok. Ben artık vazgeçtim.
Bir yıl olsun hadi bir yıl.
Yok.
Bak canlı yayında söylüyorsun, bir yıl zaman ver.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ne kadar zamanları var?
Vallahi hiç zamanı kalmadı.
Yani de ki bir aya kadar oldu oldu.
<laughs> Bir saat bunlara artık zaman vermem. İlkin çok bunlara yalvardım, dedim yardım edin, etmediler.
Ne dedin? Ne dedin?
Bunlar hep ağalar.
Ne dedin sen onlara?
Bunlarda hiç hayır çıkmaz.
Ne dedin? Bana verin mi dedin?
He, söyledim vermediler. Para mara vermediler. Gördüğümüz kızı gidip vermedin dediler. İlkin yanımızda he dediler, sonra arkamızda vermeyin dediler.
Ha yanında ver dediler sonra.
He. Ya.
Kalleşçe vurdular sırtından.
Tabii. Ya benim yaşım 55, 80 yaşındaki adam gibi görünüyorum değil mi?
Hey ya mahvolmuş.
Ya.
Hatta Veysel dedi ki köyün en yaşlısı herhalde amca dedi. 90 yaşında vardır. <laughs> Köyün tarihini anlatsın onun için geldik ama yaşın daha kaç ki sen amca ya?
Ya.
55.
Ya.
Hanım olsaydı böyle genç kalır mıydın?
Ya hanım, hayır, hanımda hayır yok. Zaten hanım bizi bitirdi böyle.
Rahatsızlığı ne amcacığım?
Atatürk'ün derdi bile kalkmış kendinde.
Hastalığı ne yani?
Kalp, sinir, tansiyon, bir sürü hastalık ne ararsan var.